Sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Öncelikle hepinizin on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyorum. Daha nice bayramlarda buluşacağız. Bugün tekrar etkinliklerin yapılmasında emek veren bütün belediye çalışanlarımıza çok teşekkür ediyorum. Ve kıymetli Sancaktepe'lere teşekkür ediyorum. Hepinizin ayaklarına sağlık. İyi ki geldiniz, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Bağrıma bastım, öksüz yavruları bağrıma bastım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.